Merhaba.
Merhaba.
Yiğit'i ziyarete gelmiştim de.
Odasında.
İyi mi bari?
Gayet iyi. Çarpanı da yakalamışlar, keyifleri yerine geldi.
Aa, ne kadar güzel. Çok sevindim.
Az önce odasındaydım. Ailesi de yanında, girebilirsiniz yani.
Teşekkür ederim. Hediyelerini vereyim bari. Oldu peki. Kolay gelsin.
Röntgenle MR hazır doktor hanım. Muayene için buraya mı getireyim?
Tabii tabii. Nasılsın Hüseyin amca?
Ağrılarım var.
Geçireceğim ben senin ağrılarını, merak etme. Tutun sen bana. Kalkabilecek misin?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Acil bir ameliyat mı vardı? Yani nöbetçi olmadığınız halde bu kadar geç saatte çıkınca
Ha.
sizi bekliyordum.
Neden?
Yiğit için yaptıklarınıza teşekkür etmek istedim.
Yani teşekküre gerek yok. Ben işimi yapıyorum da. Siz bu çocukla niye bu kadar ilgileniyorsunuz? Hani çarpan adam yakalanmasa diyeceğim ki siz yaptınız herhalde. Vicdan azabından hastaneden ayrılamıyorsunuz.
Aslında ben sizinle ilgileniyorum.
Ha, ben şimdi bu çiçeği kabul ettiğime biraz pişman oldum.
Ya lütfen. O kadar mesafeliydin ki ben çocuğu bahane etmek zorunda kaldım.
Hiç farkında değildim. Uyardığınız iyi oldu. Demek ki bundan sonra da o mesafeyi korumam gerekecek.
Biz seninle evleneceğiz biliyorsun değil mi? Bak kehanet değil, göreceksin.
Alo.
Niye açılmıyor abi o telefon?
Sessizdeydi, duymadım.
Dayım da arıyor saatlerdir, ona da cevap vermiyorsun.
Ne oluyor ya? Bakıyorum sinir katsayımız yükselmiş.
Ulan bizim burada bu kadar kuyruğumuz sıkışmışken bu keyif niye? Gerizekalı mısın sen?
Of, ne oldu yine?
Ankara'ya gidiyoruz yarın.
Niye?
Fatmagül olayıyla ilgili Turaner savcıya mektup bırakmış.
Ne?
Ya beni telefonda konuşturma şimdi. Yarın cümbür cemaati ifade vermeye gidiyoruz işte.
Yapma be.
Hadi evde görüşürüz.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.